Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir zeytin bahçesini, zeytinliği çekmeye geldik. Balıkesir Gönen Gündoğan Mahallesi'ndeyiz. Gündoğan Mahallesi Balıkesir Gönen'e yaklaşık altı yedi kilometre uzaklıkta. Arazi, arazimiz de Gönen'e yaklaşık altı yedi kilometre uzaklıkta. Ana yola yaklaşık elli metre uzaklıktayız direktman. Aracımıza biz geldik. Birazcık yürüdük oradan. O şekilde geldik. Burada iki bin beş yüz elli metrekare bir tarlamız var. Zeytinlik olarak geçiyor burası. İçerisinde yaklaşık yüze yakın zeytin ağacı var. Ağaçlarımızın yaşı elli elli beş aralığında. Gösterelim bir ağaçlarımızı. Yani ağaçlarımız oldukça bakımlı ve verimli. Yaş, yaş almış ağaçlar, öyle söyleyeyim. Şöyle biraz içerisinde gezelim. Görmüş olduğunuz gibi çok nizami şekilde tarlamıza konumlandırılmış ağaçlarımız. Arazimiz dört yanı tel çitlerle çevrili, sınırları belli. Ee, herhangi bir problemi yok, öyle söyleyeyim. Dikdörtgen, dikdörtgen şeklinde arazimiz. Drone çekimlerinde zaten sizlere onu da gösterdik. Ben sınırlarını çizeceğim, oradan da bakabilirsiniz. Ağaçlarımızın verimliliği ile alakalı birkaç bilgi vereyim sizlere. Ee, yaklaşık yıllık elli kilo ağaç başına verim veriyormuş. Tabii bu bakımla da değişebilir. Belki altmış yetmişe de çıkartılabilir o oran. Ee, yani yaklaşık yıllık dört buçuk, dört, dört buçuk ton gibi bir verim alınıyormuş buradan. Zeytin verimi, öyle söyleyelim. Ee, en son toparlayayım ve videomu bitireyim. Gönen, Balıkesir Gönen'e altı yedi kilometre uzaklıkta Gündoğan Mahallesi'nde zeytinliğim, bir zeytinliğimizin çekimini yaptık bugün sizlere. Tanıtmaya çalıştık. İçerisinde yaklaşık yüz ağaç olan, e, resmi yola yaklaşık elli metre uzaklıkta olan, etrafı tel çitlerle çevrili çok güzel bir zeytin bahçemizin çekimini yaptık bugün sizlere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanal, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum.